Merhaba arkadaşlar, herkese G M Opel Garage'dan selamlar, saygılar. Ben Levent Usta. Ara, e, arkadaşlar bu videomuzu Astra H yarı otomatik magnetli robotik sistemleri üzerine çekmiş bulunuyoruz. Bilgilendirme amaçlıdır. E, Can gel kardeşim. Arkadaşlar, yarı otomatik Astra H e, ve yarı otomatik Corsa D, Peugeot, Citroen, Lancia gruplarında magnetik dediğimiz robotik sistemleri bu şekilde gösterelim. Ee, yarı otomatik e, robotlarını G M Opel Garaj olarak e, garantili bir şekilde yapmaktayız arkadaşlar. Türkiye'de birçok şehirdeki ustalarımızla, şehir dışındaki ustalarımız ve servislerimizle çalışmaktayız. Bunlar hakkında kısa bir bilgi vermek istiyorum arkadaşlar. Hem e, araç sahipleri hem de video aracılığıyla e, bizim yapmış olduğumuz robotları takan ustalarımıza buradan da e, bilgilendirme amaçlı olsun. Arkadaşlar, bu robot sistemlerinde ilk önce gelen şikayetlerden F hatasından dolayı yolda kalmalar, A bir, A iki boşa atmalar, seyir halinde giderken boşa atmalar, bunlarla ilgili kısa bir video yapalım istedik. Arkadaşlar, araç önce geldiğinde bizim için en önemli şey müşterimizin bize ne söylediği. Yani müşteriyi iyi dinleyebilmek, müşteriyi iyi anlayabilmek. Ondan sonra bizim Opel ve Chevrolet özellikle e, sürekli yapmış olduğumuz firma olarak e, altyapımızın e, sağlam olması çok şükür. Burada müşteriyi iyi dinledikten sonra sistemi de iyi biliyorsanız arkadaşlar, önce aracı görsel muayene. Görsel muayene dediğimiz nedir? Gel kardeşim. Aracın şase noktaları arkadaşlar, akü bağlantıları, şase noktaları bu şekilde bulunan, burayı gösterir misin? Bu şekilde bulunan ara bağlantı soketleri, e, marşın orada bulunan içeri skalaya, yani vitesimizi hareket ettiren tesisattaki ara bağlantılar. Bu görsel kontrolleri yaptıktan sonra tesisatta kopukluk var mı? Herhangi bir sıkıntı var mı? Araca cihaz bağlamak. Araca cihaz bağladıktan sonra arıza kodlarını okuyup basınçlarını kontrol etmek, verilerine bakmak. E, robotik sistemin basınçları çok önemli arkadaş. E, basınçlar ve e, sensör, potans verileri çok önemli. Ve bu arıza kodlarını cihaza bağladıktan sonra müşteriden aldığımız bilgiler, şikayetler doğrultusunda araçta bizim gördüğümüz arıza kodları birbirine uyum sağlıyor mu? Uyum sağlamıyor veya sağlıyor diyelim. Arıza kodlarını silip müşterimizle veya müşteri yoksa veya gelen robotu sağlam araca, bizim şirket aracımız taktıktan sonra bir yol testi yapmak. Burada müşteri testi uyuyor mu? Arıza kodu testi uyuyor mu? Arızaları sıfırladıktan sonra bu robotta oluşan arızalarda tekrar verdiği zaman aynı arızalar görüyor muyuz? Bunu kontrol ediyoruz. Görüyorsak bizimle irtibata geçen ustalarımız veya müşterilerimiz veya buraya gelen müşterilerimizin aracı biz yaptığımızı varsayarak bu videoyu çekiyorum. Görüyorsak Ne şartlarda veriyor? Yani de, hangi devirlerde, hangi viteslerde, sıcak mı, sabah soğuk mu? Müşterimizin çoğu diyor ki sıcakken bir şey yok, yağ gibi gidiyor. Sabah geliyorum, marşa basıyorum, A bir, A iki yapıyor. Sabahları ne oluyorsa oluyor. Burada akü voltajı çok önemli. Ee, robotun kendini kapıyı açtığımızda veya kumandaya bastığımızda bir vız diye bir ses duyarız. Burada robotun kendini kuruyor mu, kurmuyor mu? O çok önemli. Bundan sonra yapım aşamasına geçiyoruz arkadaşlar. Burada gördüğümüz ünitelerimiz bizim burada şehir dışına hazırladığımız, hazır halde arabalarda denediğimiz, hiçbir böyle, e, gözden kaçırdığımız bir şey olduğunu, e, değil de arabalarda özellikle deniyoruz. Simülasyona güvenmiyoruz. Simülasyonumuz var. Simülasyon yüzde yüz gösteriyor bize ama biz yine de, e, hani bir şey vardır ya, dokunmak, görmek vesaire. Biz kendimiz emin olduktan sonra arabaya takıp robotlarımızı hazır halde bu şekilde hazırlıyoruz. Şehir dışına gönderimini o şekilde sağlıyoruz. Ayrıca şöyle bir durum var arkadaşlar. Biz şehir dışına sağladığımızda, gönderim sağladığımızda bu robotların birçoğunu arkadaşlar burada parça parça sökerek mecbur şanzımanı indirmemek için parça parça takıyorlar. Bu robotları e, çoğu ustamız diyor ki ya usta olmamış bu vesaire. Arkadaşlar olmama nedeni şu: bu robotları takarken e, veya kontrollerini yaparken mutlaka bu sistem kapalı bir sistem. Hidrolik sistemi kapalı bir sistemdir. Bu sistemin hiçbir şekilde hava almaması gerekiyor. Programlarının iyi olması gerekiyor. Havayı alırken bakın arkadaşlar, burada şey var mıydı Ali? Ara borusu. T'si neredeydi? Şunu gösterelim. Arkadaşlar bu robotun üstünde merkeze giden, merkezden çıkıp bilyeye giden bir parça. Bu robotun bakın bu şekilde bir vana düşünün. Vana gibi. Bu şekilde arabada duruyor bu. Bunu sola açıyoruz. Şırınga yardımıyla havasını sistemin aldıktan sonra burada şırınga hortumunu çıkartmadan kapatıyoruz. Akümüz iyi olacak şekilde araca geçip cihazımızla en az sekiz on kere havasını aldıktan sonra arızaları siliyoruz ve yol testine çıkıyoruz. Bunu çoğu yapmıyor. Bu tıkalı oluyor arkadaşlar. Ee, bu sefer robot bozuk diyorlar. Bunların çok önemi var. Aldığınız arıza kodlarının çok önemi var. Ee, arkadaşlar G M Opel Garaj olarak biz e, Fiat, Peugeot, Citroen grubu araçları, Lancia grubu araçların yarı otomatik, Opel araçların yarı otomatik sistemlerini garantili bir şekilde firmamız tarafından şehir içi, şehir dışı veya buraya gelen sevgili kıymetli müşterilerimizin araçlarını yapıp, testlerini yapıp, ayrıca şöyle de bir şey yapıyoruz firma olarak. Aracın işlemleri, bizlik işlemleri bitti. Biz aracı tamam bizlik burasını yaptık bitti demiyoruz. Aracın genel check-up'ını yapıyoruz arkadaşlar. Ücretsiz olarak yağ kaçağı mı var, su kaçağı mı var, mazot kaçağı mı var, arabanın fanları açıyor mu?
E, bu kontrolleri de yaptıktan sonra gördüğümüz eksikleri müşterimize belirtiyoruz. Ondan sonrasını biz müşterimize gönül rahatlığıyla şanzımanımızı yapmış vaziyette teslim ediyoruz. Bilginiz olsun. G M Opel Garage'ı e, takip etmeyi unutmayın. Hepinize sevgiler, saygılar. Bunlar gösterelim kardeşim. Bunlar hazır robotlardır. Burada şehir dışındaki müşterilerimiz veya esnaflarımız gönül rahatlığıyla robotlarını firmamızla iletişime geçerek yaptırabilirler. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Sevgiler, saygılar.